Eyes of the Eagle.
Triple kill.
Hadi hadi hadi. İyi iş çıkardın.
Teşekkürler.
Hadi hadi hadi. Beni takip et.
Anlaşıldı.
Hadi hadi hadi.
First blood.
Beni takip et. Beni takip et. İyi iş çıkardın.
Hadi hadi hadi. Teşekkürler.
İyi iş çıkardın.
Teşekkürler. Hadi hadi hadi.
Beni takip et.
Sabırlı ol.
Anlaşıldı. Beceri bekleme süresinde.
Hadi hadi hadi.
Yardım! Beni takip et.
Double kill.
İyi iş çıkardın. İyi iş çıkardın.
Teşekkürler.
İyi iş çıkardın. İyi iş çıkardın. İyi iş çıkardın.
Bana ekipman lazım.
Burada kaynaklar var.
Teşekkürler.
Burada kaynaklar var.
Teşekkürler.
Onu ben istiyorum. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Beni takip et.
Anlaşıldı.
Beni takip et.
Anlaşıldı.
Beni takip et.
Anlaşıldı. Hadi hadi hadi.
First blood.
Yardım. Yardım.
Beni takip et. Çıkardın. Beni takip et.
Double kill.
Anlaşıldı.
Beni takip et. Beni takip et. Yardım! Beni takip et.
Yardım!
Triple kill.
İyi iş çıkardın. İyi iş çıkardın. Yardım! İyi iş çıkardın. İyi iş çıkardın.
Burada kaynaklar var.
Onu ben istiyorum, teşekkürler.
Teşekkürler.
İyi iş çıkardın. Var. Beni takip et. Beni takip et.
Teşekkürler.
Beni takip et.
Anlaşıldı. Hadi hadi hadi. Anlaşıldı. Sabırlı ol.
Anlaşıldı.
Muhafız duvara ihtiyacım var.
İyi iş çıkardın.
Muhafız duvara ihtiyacım var. Yardım. Teşekkürler.
First blood.
Yardım! Yardım! Beni takip et.
Anlaşıldı.
Yardım! İyi iş çıkardın.
İyi iş çıkardın.
Teşekkür ederim. İyi iş çıkardın. İyi iş çıkardın.
Teşekkürler. İyi iş çıkardın.
İyi iş çıkardın. Beni takip et. Beni takip et.
Anlaşıldı. Sabırlı ol.
Anlaşıldı. Beni takip et. Beni takip et.
Anlaşıldı.
First blood.
Yardım! Yardım! İyi iş çıkardın. Teşekkür ederim.
First blood.
Hadi, hadi, hadi. Yardım.
Ayak sesleri duyuyorum. Yardım!
Bana ekipman lazım.
Beni takip et.
Anlaşıldı.
Beni takip et.
Anlaşıldı.
İyi iş çıkardın. Beni takip et.
Yardım. Hadi, hadi, hadi.
Yardım! Yardım! Beni takip et. Beni takip et.
Anlaşıldı.
İyi iş çıkardın.
Teşekkür ederim.
Yardım! Yardım! Bana ekipman lazım.
Hadi, hadi, hadi.
Beni takip et. İyi iş çıkardın.
Teşekkürler. Yardım. Düşman görüldü.
Beni takip et.
Hadi, hadi, hadi.
İyi iş çıkardın.
Teşekkürler.
Beni takip et.
Anlaşıldı.
Beni takip et.
Anlaşıldı.
Beni takip et. Beni takip et.
Anlaşıldı. Anlaşıldı.
Yardım!
Eyes of the Eagle.
Beceri bekleme süresinde.
Şok dalgası duyularıyla vur onları.
Beceri bekleme süresinde. Beceri bekleme süresinde. Beceri bekleme süresinde. Beceri bekleme süresinde. Oraya git. Beceri bekleme süresinde.
Şok dalgası duyularıyla vur onları. Beceri bekleme süresinde. Beceri bekleme süresinde. Beceri bekleme süresinde. Beceri bekleme süresinde. Şok dalgası duyularıyla vur onları. Beceri bekleme süresinde. Beceri bekleme süresinde. Beceri bekleme süresinde.
Şok dalgası duyularıyla vur onları. Beceri bekleme süresinde. Beceri bekleme süresinde. Beceri bekleme süresinde. Beceri bekleme süresinde. Şok dalgası duyularıyla vur onları. Beceri bekleme süresinde. Beceri bekleme süresinde. Şok dalgası duyularıyla vur onları. Beceri bekleme süresinde. Beceri bekleme süresinde. Beceri bekleme süresinde.
Beceri bekleme süresinde. Beceri bekleme süresinde. Oraya git. Menzilde düşman yok. Oraya git. Beceri bekleme süresinde. Beceri bekleme süresinde. Beceri bekleme süresinde. Beceri bekleme süresinde.
Eyes of the Eagle. Eyes of the Eagle.